Merhaba arkadaşlar. Blackpink'ten neler aldığımı size göstereceğim arkadaşlar. Gelin birlikte açıp size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey var. Ben size göstereyim. Açalım. Arkadaşlar. Hemen çıkartıyorum. Arkadaşlar size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Rose arkasında isim yazıyor Rose diye. Bu da bir Rose. <laughs> Rose arkadaşlar, Rose. Rose. Arkasında Rose yazıyor. İsimleri yazıyor. Rose. Çok tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar Jennie, Jennie ismi yazıyor. Arkadaşlar bu da ağlamış. Ece'nin ay C'nin C'nin Bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada da like atmayı ve abone olmayı unutmayın ya. Böyle. Lisa çok tatlı arkadaşlar. Size göstermek için emek veriyorum. Tatlı. Bu çok tatlı. Böyle görünüyor olabilir ama. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim ses yapıyor ama. Çok tatlı. Çok tatlı. Arkadaşlar bitti. Hemen bunları toplayayım. Bu şekilde. Ay, düştü. Hemen diğerlerini göstereyim. Kafa ayrıcı var. Önü bu şekilde. Önü bu şekilde. Böyle. Kitap ayrıcı var.
Evet, aynen.